Kara tavuk. Siyah tavuklar hakkında tüm merak edilenler. Siyah rengi, hayvanlar dünyasında alışılageldik bir renk olarak bilinir. Ayılar, goriller, bazı köpek ve kedi türleri siyahtır. Fakat Endonezya'dan çıkan bu siyah tavuk, hayvanlardaki siyah renge, alışılandan farklı, tamamen bir estetik algısı katmaktadır. Siyah tavuk, alışılagelmişin dışındaki görüntüsüyle ve güneş altında parıldayan tüyleriyle, tüm dünyanın ilgisini çekmekte ve görenleri kendine hayran bırakmaktadır. Siyah tavuk nedir? Cinsleri nelerdir?
Bir diğer
İsmiyle, ayam cemani olarak da bilinen ve dünyanın en nadir tavuk cinsi olan siyah tavuğun, sadece tüyleri değil, eti, iç organları, hatta kemikleri bile siyah. Yani aslında Türkiye'de bolca görülen siyah tüylü tavuklardan, tam olarak farklıdır. Siyah tavuklar, tür olarak büyük kümes hayvanları cinsindendir ve en önemli özelliği, yeşil parıltılı simsiyah tüylere sahip olmasıdır. Etimolojik olarak, Sanskritçe'de ayam, tavuk, cemani ise siyah anlamına gelmektedir.
Bu isim,
Kara tavuğa renginden dolayı, eski zamanlarda yaşamış, Endonezya yerlileri tarafından verilmiştir. Diğer tavuklarla aynı olan kan rengi dışında, büsbütün siyah olan tavuğun, renginin siyah oluşu, bir tür genetik mutasyondan kaynaklanmaktadır. Bu genetik mutasyon sonucunda kara tavuklar, normal tavuklardan on kat daha fazla, fibromelanosis türünde bir melanin üretmekte ve dolayısıyla tüyler, deri ve iç organların rengi bu şekilde koyulaşmaktadır. Yani aslında bu tür tavuklar, sahip oldukları dominant genden kaynaklanan, bir tür aşırı pigmentasyondan dolayı, bu renge sahipler. Genetik mutasyonun sebep olduğu, bu aşırı pigmentasyon, siyah tavuğu eşsiz bir tavuk türü yapmaktadır. Yetişkin bir siyah tavuğun boyu, yaklaşık yirmi beş santimetre, ağırlığı ortalama iki kilo, horozları ise iki buçuk eksi üç kilo arasında değişir.
Yani
Kendileri, çok iri kıyım tavuklar değiller. Bu tavuk cinsi, diğer tavuk cinslerine göre, daha yakın zamanda ortaya çıktığından dolayı, modern bir tavuk ırkı olarak adlandırılabilir. Siyah tavuklar genel olarak böcek, çimen, pirinç, mısır, fasulye ve tohumlarla beslenmektedir.
Bilinenin
Aksine, farklı siyah tavuk ırkları bulunmamakta, bu tavuk cinsi, arı bir tür olarak varlığını sürdürmektedir. Bu kuş türünün devamı, korunması, geliştirilmesi ve yetiştiren kişilerin bilgilerini birbirleriyle paylaşabilmeleri için, iki bin on beş yılında Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir dernek kurulmuştur. Derneğin bir diğer amacı ise, çeşitli ülkelere yapılan ithalat sırasında, siyah tavuğun değişen genetik yapısının farkına varıp türün asli olan genetik özelliklerini korumak, farklı siyah tavuk çeşitleri ve kusurlu kuşların yetiştirilmesini engellemektir. Siyah tavuk yumurtasının özelliği nedir? Tavuk yumurtasının, eşsiz bir protein kaynağı olduğu, su götürmez bir gerçektir. Bu gerçeklik, siyah tavuk yumurtası için de aynı şekilde geçerlidir. Diğer tavuk türlerinin yumurtalarından en belirgin farkı, kalorisinin daha düşük ve protein oranının daha yüksek oluşudur.
Bazı araştırmalara göre, yumurtada bulunan beş buçuk gramlık proteinin, dört gramlık kısmı yumurtanın beyazından gelmektedir. Yumurtanın geri kalan sarı kısmı ise, sağlık için önem arz eden birçok minerali ve vitamini bünyesinde bulundurmaktadır. Ayrıca lutein ve zeaksantin, beyindeki nöronlara faydalı olan, kolin amino asitlerini içerir.
Göz sağlığına iyi gelen
Endonezya'da yaygın olarak siyah tavuk yumurtasının erkeklerin dayanıklılığını arttırdığına inanılmaktadır. Bunun yanı sıra, bu yumurtanın düzenli tüketimi bağışıklık sisteminin, hastalıklara karşı dayanıklılığını arttırmakta, kronik baş ağrısı, astım gibi sağlık problemlerinin iyileşmesine yardımcı olmaktadır. Fakat içerdiği yüksek besin değerinden dolayı, haftada dörtten fazla siyah tavuk yumurtasının yenmesi önerilmemektedir. Yaygın bilinenin aksine siyah tavuk, siyah yumurta eşleştirmesi, yanlış bir eşleştirmedir. Siyah tavuklar yumurtalarını, krem rengiyle, hafif pembe bir ton arası yumurtlar. Siyah tavuk nerede bulunur? Dünyanın en pahalı tavuğu olarak bilinen siyah tavuk, eskiden sadece Güneydoğu Asya bölgesi, Çin ve Hindistan'da yetişmekteydi.
Yüzyıllar öncesinde,
Bu tavuğun Endonezya'nın Java, Madura Adası ve Sumatra bölgelerinde ortaya çıktığı söylenmektedir. Hollandalı sömürgeciler tarafından tanımlanan siyah tavuk, ilk olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, Hollandalılar tarafından Avrupa'ya ithal edilmiştir. Yıllar önce Hollanda hükümeti, tavuk çiftliği kurulması için, Endonezya'ya bir ekip gönderir. Tavuk çiftliği kurulduktan sonra, ekipteki Jan Steverink, on adet ayam cemani yumurtası ile, Hollanda'ya döner. Kara tavuğun Avrupa'ya gidiş hikayesi, böyle başlar. Bunun sonucunda günümüzde, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Almanya ve Hollanda'da da üretilmektedir. Avrupa ülkelerinde üretiliyor olmasına rağmen, bu tavuk türüne, Endonezya dışında sık olarak rastlanmamaktadır. Ekinlerde bulunan zirai ilaçlar yüzünden, nesilleri tehlike altındadır. Siyah tavuk ağı, özellikle Hindistan bölgesinde mistik olarak kutsal ve uğurlu bir hayvan sembolü olarak görülmekte ve dileklerin kabul olması amacıyla, bazı dini törenlerde kullanılmaktadır. Hindistan'da, ülke dışına çıkarılması yasaktır. Kara tavuk, Endonezya'da dileklerin gerçekleşmesi için adak olarak, kurban edilmekte, sahibine daha çok servet ve uğur getirdiğine inanılmaktadır. Bunun yanı sıra siyah tavuk, Çin'de alternatif tıpta çeşitli iyileştirme yöntemleri içerisinde de kullanılmaktadır. Türkiye'de ise, bu tavuklara sahip kişilerin sayısı, çok az olmakla beraber, sosyal paylaşım sitelerinde, yeni bir trend olan bu tavuğa olan ilgi, gitgide artmakta ve siyah tavuk yetiştiriciliği, kümes hayvancılığında önem kazanmaktadır. Siyah tavuk çiftliği kurmak ve yetiştirmek, bir servet değerinde olduğundan, Türkiye'de bu tavukların sayısı elliyi geçmez ve koleksiyon amaçlı süs tavuğu olarak beslenir. Nadide güzelliği ve değerli bir tavuk cinsi oluşundan dolayı, ayam cemani, kümes hayvancılığının Lamborghini'si olarak anılır. Siyah tavuğun faydaları nelerdir? Araştırmalara göre siyah tavuk, antioksidan açısından zengin bir besin kaynağıdır.
Klasik beyaz tavuğa oranla, vücudu kanserden koruyan, karnosin isimli amino asitten bolca bulundurur. Bu yüzden bir besin kaynağı olarak siyah tavuk, vücut sağlığını olumlu bir şekilde desteklemektedir.
Beyaz
Tavuğa kıyasla, protein bakımından çok daha zengin bir besin kaynağıdır. Bu tavuk türünde, bol miktarda B bir, B iki, B altı ve B on iki vitaminlerinden bulunmaktadır.
Bu vitamin.
Vitaminler, metabolizma açısından çok önemli bir role sahiptir. Yüksek miktarda demir, E vitamini ve kalsiyum bulundurmaktadır. İçeriğinde bulunan fosfor sayesinde, çocukların ve yetişkinlerin kemik gelişiminde ve kemiklerin sağlığının korunmasında önemli bir rol oynamakta ve destekleyici bir rol üstlenmektedir. İçinde bulundurduğu vitamin, mineral ve amino asitler dolayısıyla kalp sağlığına olumlu etkide bulunur. Düzenli tüketim sonucunda kalp hastalığı risklerini azaltır. Kan dolaşımına destek olur. Yağ bakımından, diğer tavuk türlerine göre fakir olmasından dolayı, kan basıncını arttırarak, tansiyon problemine yol açmaz. Kırmızı ete kıyasla, az miktarda doymuş yağ oranına ve düşük kolesterole sahip olduğundan dolayı, kandaki kötü kolesterolü arttırmaz.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.